Dündar Bey'im, Aygül Hatun da Osman Bey'le birlikte gitmiş.
Öyledir. Bacıyanların başıdır ya. Öyle. Hayırdır kızım? Aş yemeğe mi geldin?
Ben aşımı yedim Dündar Bey, sağ olasın. Seni görmeye gelmişken şöyle bir söğüdü gezeyim dedim. Bir iki sualim vardır sana.
Diyesin hele. Nedir sualın?
Osman Bey iskan meselesiyle senin alakadar olacağını söyledi.
Hele baban gelsin. O vakit bunları konuşuruz. Şimdi benim işim vardır.
Oturasınız hele. Babam gelmeden evvel yapılması lazım işler vardır. Babamın itimadı bana tamdır. Lakin Osman Bey'in emmisine itimadı tam mıdır?
Sen ne dersin kızım?
İkidir sefere götürmez seni. Halbuki Dündar Bey'in pusatı keskindir.
Dündar Bey'in pusatı keskindir. Ve Osman Bey istediği vakit kınından çıkacaktır. Lakin şimdi başka vazifesi vardır. Hem Osman Bey de kocamış emmisine muhtaç değildir.
Allah Osman Bey'imize duyduğun muhabbeti, sadakati daim eylesin Dündar Bey.
Cümlemizin, cümlemizin.
Evvela obanın kurulacağı yerdeki su kuyularından başlayalım.
Kulağım sendedir. Diyesin.